Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni karelerle yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den birbirinden muhteşem, birbirinden özel ve güzel kareleri bir araya getirip sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel yıllar önce Kiraz Mevsimi dizisinde başrolü paylaştılar ve dizi döneminde aşk yaşadılar. Çiftimiz yakın zamanlarda evlendiler ve biz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden birbirinden güzel kareleri sizlere her daim sunuyoruz. Sizler de bu muhteşem videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.